Başında bulunamadık. Baba hasta, zekalette başında bulamıyoruz.
Ekşili lezzetli. Abla domates 1,5. Dört alana 5 milyon. Ekşili lezzetli dayı.
Ben Ilgınlıyım. Askerden sonra Konya'ya geldik. Bir iki tane şöyle fabrikayı gezdik. Baktık olmuyor. Kendi işimi kuralım dedik. Pazarcılığa el attık. Pazarcı Allah'a çok şükür iyi kötü 3-5 kuruş kazanıyoruz. Rızkımızı çeviriyoruz. Yani böyle yani. Ha, kışın zorlanıyoruz soğuktan. Ha, tenike yakarız, çadırları bürürüz. Yani yazın yazın güzelliği olur, kışın kışın güzelliği olur yani. Her şey güzel. Komşular çok güzel abi. Yani sen iyi olduktan sonra herkes iyi olur. Yani bu pazarda neşeyle o ona laf atar, o ona laf atar. Yani neşe gır gır geçer yani.
Bamya, zehri benim var. Aşk acısına, gönül yarasına, karı koca kavgasına. Ona buna şuna her şeye limon. Abla 1,5 kilo 5 abla.
Mesela kız verme istemiyorlar. Niye? Ama verseler daha iyi olur. Çünkü pazarda yani şu garibanın yiyemediği şeyi pazarcılar yer yani. Mesela pazarcılar şundan bir vatandaş 1 kilo götürür, pazarcı 5 kilo götürür. Yani her şey bol yer yani. En iyisini yer, bolunu yer. Pazarcının bu güzel mesleği var, şey var yani. Yanı var yani. Ama kötü yanında ne? Müşterilerle uğraşırsın. Beğenir, beğenmez, bilmem ne yapar. <laughs> Yani öyle yani. Domatesi alırken bak seçtiriyoruz, mıncıklıyor. Ah böyle yapıyor. Güzel güzel seçmiyor. Yani bu bilinçli bir vatandaş yok yani. <laughs> He, Allah canını almasın seni. Bak işte böyle abi, görüyorsun işte uğraşıyoruz işte.
Henüz güneş doğmamışken Konya semalarına, azimlerine hayran kalacağınız, yanan ateşin kızıllığında ısınacağınız bir mekanda meşhur tandır ekmeğinin serüvenine tanık olacağız bu sabah.
Tandırımızdan başlıyoruz Allah izin verirse. Tandırımız çamurdan yapılıyor. Bunu yapan ustalar ayrı. Bunlar yapılıyor. 10-15.